Merhabalar arkadaşlar. Evet, sesimi duymanız biraz normal değil. Daha yeni kanal açtım. Bir dakika. Pardon. Evet, kamerayla uğraşıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi yani şöyle bir şey söyleyeyim, hem de bunu yapayım. Şöyle yaptım. Arkadaşlar, ben sınıfımda böyle paketler satıyorum. Herkes gerçekten beni çok bu konuda gurur duyuyor herkes benimle. Bana destek çıkıp hep benden sipariş alıyorlar. Ve bu paketler mega büyük. 12 lira. Ortancısı 10 lira. Küçüğü de arkadaşlar 5 liradır. Ben hep bunları satıyorum. Ama sizden bir isteğim olacak. Şimdi hiç biliyorum daha yeni başladım. Lütfen like atın ve abone olun arkadaşlar. Çünkü daha yeni başladığım için bana destek olmanız lazım. Şimdi ben ilk önce bunun paketini çizmek istiyorum. Şu asasını. Tabii bunun eşyalarını daha yapacağım. Şöyle. Bakın. Hemen. Niye elim yapışıyor? Şuraya koyuyoruz. Ondan sonra bunun ya bak gıcık oluyorum ya. Yapma. Ha, çık. Heh. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ben böyle büyük bir boydan çiziyorum. Ya yapma bak. Döverim seni. Ondan sonra arkadaşlar bunu boyayıp şöyle katlayıp yapıştırıyorum. Hemen alayım. Zamanı bayağı bir az kaldı arkadaşlar. <laughs> Video bitmek üzere. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen yaptım ve geldim. Şimdi yapıştıracağım. İçine koydum. Sonra da masayı temizleyeceğim. <laughs> Çok kağıt oldu. Evet, yapıştırdım. Şimdi şöyle güzelce katladım. İçinde zaten belli ediyor ama ne olduğu bilinmiyor. Sadece şekli. Şimdi ben onu kapağını kapatayım. Desenini çizeyim ben bunu. Hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıp geldim. Böyle oldu. Çok şirin oldu. Bunu da hemen paketimize koyalım. Koyduktan sonra da video bitiyor arkadaşlar. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Paketi daha yapacağım. Bitmedi. Arkadaşıma teslim edeceğim. Bay bay.